3ds Max eğitim setimizin 9. bölümünde Compound Object'leri anlatırken Loft komutuyla bir tane torna ayak modeli gerçekleştirmiştik ve ardından yine temel geometrik nesneleri kullanmak suretiyle ve compound nesneleri kullanmak suretiyle bu sehpa ayağından hareketle sehpanın diğer bileşenlerini de oluşturmak suretiyle ekranda görmüş olduğunuz klasik tarzda bir sehpa modeli gerçekleştirmiştik. Bu sehpa modelinin yanına şimdi bu tarzda, bu stile uygun bir şekilde iki tane sandalye modeli gerçekleştireceğiz. Bu sandalyeleri bir önceki derslerde hatırlayabileceğiniz gibi 11. bölümde sandalye ve diğer modifier'ları anlatırken taper, skew, bend gibi modifier'leri anlatırken bir tane de bu şekilde bir sandalye modeli de gerçekleştirmiştik. Şimdi buradaki sahne açıkken 3ds Max ikonuna tıklıyorum. Import Merge diyorum. Ve bu dosyaların kayıtlı olduğu kısma gidiyorum. 3D Max'te burada bileşik nesneler vardı. Buraya bir tane sehpa oluşturmuştuk. Buradan aldık dosyayı ve modifier'larla uygulamada şu şekilde bu nesneyi seçiyorum. Hepsini seçtikten sonra Open diyorum. Üst görünüşe geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada sandalye modelim var. Sandalye modelini alıp buraya sehpanın olduğu konuma getiriyorum. Üst görünüşe geçelim size. Buraya bir tane plane atıyorum. Rengini gri yapıyorum. Sehpa modelimi seçip buradaki nesneye hizalayacağım. Windows Crossing'i açıyorum. Şu şekilde seçiyorum. Ardından Align diyorum. Buradaki plane'i seçiyorum. Bunları apply dedikten sonra bir de Z doğrultusunda maksimum minimum olacak şekilde ayarlıyorum. Ardından üst görünüşe geçiyorum. Biraz kaydıralım. Bu şekilde hizasını alalım. Şimdi ön görünüşten baktığımızda bu sehpa ile sandalye stil olarak çok uyumlu durmuyor. Öncelikle buradaki bileşenleri bir silelim. Buradaki arkalığı ve oturma kısmını siliyorum.
Ardından buradaki ayak nesnelerini seçiyorum. Ayak nesnelerini seçtikten sonra bunlar grup halindeydi. Bunları open yapalım. Ön taraftaki ayağı sileyim. Aynı şekilde yan tarafa da aynı işlemi uyguluyorum. Buradaki sehpa ayağından bir tane kopya alayım. Shift'te basılı tutmak suretiyle bir kopyasını alalım. Ama ondan önce bunları bir grup nesne olarak duruyor. Bunları bir ungroup yapalım. Grup, şunu detach yapalım. Sonra Shift ile bunu kopyalayalım. İstenç olarak almadım. Dikkat edin. Şimdi ön görünüşe geçelim. Ön görünüşte görmüş olduğunuz gibi sehpa doğal olarak burada biraz daha yüksek duruyor sandalyeye göre. Ancak sandalyenin kısa olmasından dolayı bu ayak formu buna tam uymuyor. Şimdi buradaki yüksekliği ölçeceğim. Tape ile buradan Helpers'ten Tape ve Snap aracını açıyorum. Yüksekliği ölçelim. Buranın yüksekliği 40. Bir de ayak nesnesini ölçelim. Şu şekilde. Burası da 50. Yani bir 10 santim kısalması gerekiyor. Nesneyi seçiyorum. Modify tabına geçiyorum. Hatırlayacağınız gibi Loft'la oluşturmuştuk bunu. Loft'un alt seçeneklerini açmak için burada yanındaki düğmeye tıklıyorum ve Path seçeneğine geliyorum. Ben bu aralığı kısaltacağım. Yani şöyle bir yol izleyeceğim. Buradaki aralığı kısaltacağım. Bu form devam edecek. Diğer formları bozmamış olacağız. Bunun için Line Vertex ve en alt taraftaki vertex'ini seçiyorum. Yani burada kullandığım yolu kısaltırsam eğer ne olacak arkadaşlar? Şekil kısalmış olacak. W diyorum. Ardından taşıma simgesini de aktif edelim. X yönünde 10 birim yukarı taşıyacağız. Bakın kısalttık bu şekilde. Burada tabii farklı yöntemler de izleyebilirdik. Shape'leri taşıyabilirdik. Bunun diğer kısımlarını kısaltabilirdik gibi. Bu yollar da izlenebilirdi. Ancak bunda izlediğimiz yol bu. Şimdi nesneyi oluşturduktan sonra, yani üzerinde düzenlemeyi yaptıktan sonra Align'la buradaki kayıta hizalıyorum. X, Y, Z yönünde center, center yapalım öncelikle. Apply. Sonra bunu maksimum minimum olacak şekilde ayarlayalım. X, Y hizasında şu anda Y yönünde hizalamamız gerekiyor.
OK diyorum. Nesneyi gerekirse bu köşeden vertex noktasından tutup buraya taşıyorum. Ön görünüşten de kontrol ediyorum. Tam olarak boyu uymuş mu? Evet. Üst görünüşe geçiyorum. Z tuşuyla F3 yapalım. Kayıt buraya oturmuş görünüyor. Bu kayıt biraz uzun kalmış buna göre. Buradaki kayıtın skew değerini düşüreceğim. Bir miktar 2 gibi yapalım. Amount değerini. Arka taraftaki ayak formunu seçiyorum. Buradaki tape değerini de düşürelim. 0.8 gibi yapalım. Biraz kaba duruyor. F3 yapıyorum. Nesnenin boyunu biraz uzatabiliriz burada. Veyahut da baştan bir tane çizelim. Nesne seçiliyken delete ile siliyorum. Sol tarafı tamamen siliyorum. Bu araya yeni bir kayıt ekleyeceğim. Standart primitive'lardan bir tane box nesnesi alıyorum. Ve şu şekilde yüksekliğini tayin ediyorum. Modify tab'a geçiyorum. Genişliğini 2,5 yapalım. Yüksekliğini 4 gibi yapalım. Hatta genişliği bu şekilde kalsın. F4'e basıyorum. Kenarları görüyoruz. Ardından buna Skew modifiyeri uyguluyorum. Skew modifiyeri ile şu anda Y yönünde düzeltmem gerekiyor. Y yönünde bu şekilde gerekli düzeltmeyi yapıyorum. Eksi 2 bu işi görecektir. Üst görünüşe geçiyorum. Z. Snap aracını artık kapatalım. Şu şekilde dışa doğru yanaştırdım. Rengini de düzelttim. Buradaki nesnenin boyunu biraz kısaltmamız gerekiyor. 35 gibi yapalım. 36 yapalım. 36.5 uygun bir değer olacaktır. Bunları ayarladıktan sonra şimdi sol tarafı oluşturduk. Sağ tarafı. Bu tarafı grup haline getireceğim.
Grup close diyelim. Bunları zaten bir grup oluşturmuştuk. Sadece kapattık. Şimdi bu nesneleri öbür tarafa aynalayacağım. Mirror X aksında aynalama olacak. İstenç olacak ve pozitif değerde olacak. 40 yapalım. Görmüş olduğunuz gibi buradaki nesnelerde bir problem var. Grup open diyelim. Şimdi bir daha nesneleri seçelim. Close diyelim. Attach yapalım. Buradaki nesneleri seçelim. Grupta bir problem var gibi. Buradaki nesneleri tek tek seçelim. Ungroup yapalım hepsini. Tekrar baştan bir grup yapalım. Grup diyoruz. Bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi üst görünüşe geçtim. Z ve tekrar mirror aracını kullanıyorum. İstenç diyorum. X yönünde 40 birim, hatta eksi 40 olacaktı. Escape yapalım. CTRL Z. Aynalıyoruz. Cancel. Nesneler seçiliyken tekrar grup yapalım. Grubu da geri almışız. Mirror aracını çalıştırıyorum ve bunları aynalıyorum. İstenç. Şimdi pozitif değerde olursa sağa doğru gidiyor. Negatif değerde ayarlıyoruz. Negatif değerde ne kadar ayarlayacağız ona bakalım. 39.5 gibi bir değer girelim. Okey. Şimdi yaklaşarak buradaki detaylara bakalım. Üst görünüşten de bakalım. F3. Çok az bir açıklık var gibi. Bunda taşıma aracı aktifken Y yönünde eksi virgül 0.5 gibi bir değerde taşırsak tam oturacaktır. Böylece sandalyeye uyumlu, sehpaya uyumlu bir sandalye modeli elde ettik. Ayak formları itibariyle. Şimdi bunun üst görünüşüne geçiyorum. Üst görünüşte plane'i şimdilik gizleyelim. Seçtikten sonra Hide Selection. Buraya Extend Parameters'lardan Chamfer Box ekliyorum.
Chamfer box'ı böyle tutalım. Yüksekliğini veriyorum. Dış çapını veriyorum. Sağ tıklayıp çıkıyorum. Modify'a geçiyorum. Uzunluğu 90 gibi yapalım. Genişliğini 50 gibi olsun. Yüksekliği de 5 gibi. Fillet değerini burada 1 gibi yapalım. Hatta 1 bile fazla, 0.8. Segment miktarlarını fazla tutalım. Mesela burayı 50 tutuyorum. Hatta 60 yapalım. Genişlik yönünde 5 tane segment yeterli. Yükseklik yönünde buraya 2 tane segment ekleyelim ve köşe yönünde 3 tane segment ekleyelim. Burası bizim döşeme kısmı olacak. Sandalyenin döşeme kısmı. Sandalyeyi hizalamak için Align aracını kullanıyorum ve buradaki kayıtı seçiyorum. 3 pozisyonda center center yapalım öncelikle apply. Ardından Z yönünde minimum maksimum olacak şekilde ayarlayalım. Ve ayrıca burada Y aksı var. Y aksında minimum maksimum olacak şekilde ayarlayalım. İşlemi bırakalım. Yan görünüşten bakıyorum. Şu anda çakışık görünüyor. Biraz daha kaydırıyorum. Şimdi arkadaşlar bu oturma kısmı olacak. Bunu kıvıracağız. Uygulayacağımız modifier bend modifier'i. Nesne seçiliyken modify liste geçiyorum. Öncelikle modify tabına tabii. Sonra modify liste, sonra B tuşuna basıyorum. Bend diyorum. Ve angle seçeneğini kullanarak döndürme işlemi gerçekleştiriyorum. Şimdi burada bend'in uygulanacağı aks Y aksı olmalı. Çünkü uzunluk yönünde bir bend uygulamak istiyorum. Yani ben nesnenin bu şekilde kıvrılmasını istiyorum. Burası sabit kalacak. Bu şekilde kıvrılacak. Buradaki aks Y aksı. Y aksını seçtikten sonra bu şekilde döndürme işlemi yaptığınızda görmüş olduğunuz gibi farklı açılarda bir döndürme işlemi yapıyor. Eğer direction seçeneğini 90 yaparsak bu şekilde bir döndürme işlemi yapacaktır. Şimdi bend'i bu işlemi uyguladık ancak gördüğünüz gibi döndürme işlemi yapıyor. İki taraftan da döndürme işlemi yapıyor. Ben oysa ki bu bölümün sabit kalmasını istiyorum. Yani şu kısmın özellikle buranın düz kalmasını, ardından şuranın sadece kıvrılmasını istiyorum. Bu tür durumda Limit Effects seçeneğini kullanıyoruz. Limit Effects'i kullandıktan sonra bakın şu anda döndürme işlemi yapıyor. Buraya upper limit değerini giriyorum. Mesela buraya 40 gibi bir değer girelim. 40 bile fazla, 30 girelim.
Hatta 60 girelim. Girdikten sonra artık döndürmeyi yaptırdığımızda bakın bu dönme işlemi gerçekleşiyor. Peki buradaki değerleri oynatsak bile bir şey değişecek mi? Hayır. Burayı şimdilik 0 yapıyorum. Şurayı 70 gibi yapsanız bile fazla. Burayı 30 yapalım. 30'dan itibaren dönme işlemi gerçekleşti. Şimdi tabi bu istediğimiz, arzuladığımız bir form değil. Yani bu formda bir sandalye bu stile uygun değil. Ne yapmamız gerekiyor? Bend'den al seçeneklerine geçiyorum. Gizmo diyorum. Gizmo seçeneğini geçtikten sonra yan görünüşe de geçelim. Bakın gizmosu burada. Bend gizmosu. Bu bend gizmosunu aşağı indirdikçe bu şekilde bir form alıyor. Sola doğru, sağa doğru döndürdükçe bu şekilde alıyor. Ve biz buradaki açıyı da hareket ettirdikçe bu şekilde bir form alıyor. Şimdi nesneyi bu kısmında bükme işlemini iyi bir şekilde yapılması gerekiyor. Bu nedenle buradaki değerlerde biraz daha oynama yapacağız. Mesela buradaki alanı 30 değil de şöyle biraz daha daraltalım. Daha sıkı yapalım. İyice bu değeri düşürelim. Bu değeri iyice düşürdük. Görmüş olduğunuz gibi bu kısımda hani istediğimize yakın bir etki elde etmeye yakınız. Eğer buradaki gizmo seçeneğini kullanırsanız, gizmo seçeneğini alıp da alt noktalara doğru bu şekilde taşırsak bu etkiyi daha da elde edebiliriz. Aşağı yukarı sandalyenin buradaki etkisini elde ettik. Tabii bu etkiyi daha fazla olması için şuradaki segment sayılarını uzunluk yönünde fazla olmasına fayda var. Yani buraya mesela 90 santim bir ölçü verdik. 60 segment verdik. Buraya mesela 90 segment verirsek bakın bu dönüş daha da düzgün hale geliyor. Tabii bu formun üstüne dikkat ederseniz arka tarafı sandalyenin daralıyor. Ancak ön tarafı geniş. Bu kısmın daralması lazım. Bunun için de yine arka tarafın hafif kavis olması gerekiyor. Yani şu bölüme hafif bu şekilde bir kavis vermek istiyorum. Onun dışında yan görünüşte bu kısmın daralması gerekiyor şöyle. Yani sandalyenin formu aşağı yukarı şöyle olsun istiyorum.
Oturma kısmının. İşte bunun için de FFD Box modifiyeri uygulayacağız. Modifiyeri uygularken nesne seçiliyken buradaki modifiyer üstüne tıklıyorum. Modify list'ten FFD Box 4x4'ü uyguluyorum. Şimdi buradaki kontrol noktalarını kullanmak suretiyle burada bir düzenleme işlemi yapacağız. Yan tarafta sehpa modeli var. Onu seçeyim. Gizleyelim şimdilik. S. Seçiyorum. Hide Selection. Şimdi nesnelerin oturma kısmını seçtikten sonra buradan Control Points'lere geliyorum. FFD Box'ın Control Points'lerini. Yan görünüşe geliyorum ve buradaki noktacıkları seçiyorum. Dikkat edin, bunlar seçili olduğunda sarı renge dönüyor. Biraz fark edilmesi zor oldu. Ardından şöyle orbitle döndürelim. Ve R tuşuna basıyorum. Ölçeklendirme işlemi yapacağım. X yönünde, yani X aksına daha doğrusu bu ölçeklendirme işlemini yaptığımızda bu şekilde bir daraltma işlemi yapıyor. Aynı işlemi yan görünüşe geçiyorum. Buradaki vertexler için de yapıyorum. Sırayla yapıyorum. Tekrar orbitle döndürüyorum. Alt görünüşten de bakabilirsiniz. Yine X yönünde bu şekilde daraltalım. Yan görünüşe geçiyorum bir daha. Ve buradaki vertex'i tekrar seçiyorum. Orbit. Ardından şu şekilde daraltıyorum. Kademeli bir şekilde daralttım. Bir daha yan görünüşe geçelim. Buradaki vertexleri seçtim. Gizmo aracı vasıtasıyla bunları daraltıyorum. Tekrar yan görünüşe geçeyim. Vertexleri seçtim. Burayı da daralttık. Yan görünüşe bir daha geçiyorum. Son olarak bakalım düzelteceğimiz bir yer var mı? Hayır. Şimdi üst görünüşe geçeyim. Üst görünüşte de arkadaşlar buradaki vertexleri seçiyorum. Bu sefer taşıma aracını aktif ediyorum. W'ye basıyorum. Artık buradaki noktacıklarda ölçeklendirme değil de taşıma aracı aktif. Bunu bir miktar arkaya doğru çekiştirdiğimizde görmüş olduğunuz gibi hafif bir kavisleme meydana geliyor. Yine ön görünüşe geçelim. Ön görünüşte de buradaki vertexleri seçersek bunu hafif yukarı doğru çektiğimde oturma kısmı hafif bu şekilde bombeli olacaktır.
Belki şunu da yapabiliriz. Buradaki vertexleri komple seçelim. Biraz hafif içe doğru yaklaşsın. Şöyle. Bu şekilde de. Tabi vertex sayısı düşük olduğu için bakın bu kısımlarda bir problem görünüyor. Yani tam düzgün bir kenar oluşmuyor. Buradaki mesela segment sayılarını arttıralım. Height segment sayısını da 3 yapalım. Ve bu şekilde düzeltme işlemini yapalım. Şimdi ön görünüşe geçiyorum. Z yapıyorum. Tekrar control points'lere geçelim. Buradaki iki noktayı, ortadaki noktayı seçtikten sonra yine W ile buraları seçtikten sonra W ile bir miktar yukarı doğru alalım. Artık görmüş olduğunuz gibi sandalye modelim tamam. Bunun rengini değiştirelim. Gri bir renk atayım. Buraya ileride deri döşeme atmış olalım. F4'e de basıyorum. Bakın son derece uygun formda bir sandalye modeli elde ettik. Şöyle bakalım başka bir noktada problem var mı diye. Buradaki sandalye modeli sehpa modeline uyumlu hale geldi. Şimdi sağ tıklıyorum. Unhide All diyorum. Diğer sehpa ve diğer zemin nesnesi görünüyor artık.